Ha? Mehmet buldun mu? Al işte. Hazır mısınız? İşte o muhteşem görüntüler geliyor. Görmeyenler için. Evet. Facecam nerede? Dur geri kendimi yukarı alacağım. Hmm. Chatimi de alayım. Gel bakayım, gel gel bakayım. Nerede bunlar? Hı.
Gel bakalım sen de gel gel. Gel gel gel. Gel.
Çıkışa bak.
Bir arkadaş da buraya saklanmış.
Ya o kadar o kadar güzel bir gülüşle çıkıyor ki içeriden. Ya bu ne gülüşü biliyor musun? Yani çok utanılacak bir evdesin ama böyle miden de bozulmuş. Bu o gülüş abi. <laughs> Ya da evet şey gülüşü değil mi Safır? <laughs> Ospi.
Aldım. Al kimliğini yanına. Gel. Bir
Ben mental olarak bu videodayım gerçekten. Yani mental olarak buradayım abi. Şuradayım.
arkadaş da buraya saklanmış. Aldım. Al kimliğini yanına. Sizin kimliği de alayım. Geçsin abi. Sen de
Kimliği verdi mi herkes arkadaşlar?
Öleceğim ya Rabbim. O kadar <laughs> güzel ki. Bir de tam ortadan kırılan yerinin burnuna denk. <laughs> Bunu mesela şey yapsa, Twitter alsa şey diye, ben bir şeyler yaptım. Bir şeyler yaptım ben falan diye mesela şöyle bir fotoğrafını çekse. <laughs> Yani tweet alır yürür. Tabii.
Çıkacağım pardon.
Ne yapıyorsun? O kadar da rahat ki. <laughs> Ya bu arada kapının boyunun herkes farkında mı? Yakışıklı prens yedi cücelerin evine gelmiştir, evet.
Ne yapıyorsun orada?
Tuvaletteydim abi.
Ay çıldıracağım. Allah'ım. Of. <laughs> Tuvaletteyim abi. Üf. Polis nasıl gülmeden duruyor ki? Ben dayanamam mesela. Gülerim yani.
Bir daha kalkma oturduğun yerden.
İçeriden Anaokulu mu abi bu? Git otur. Bir daha da kalkma oradan. Ne kadar da düzgün konuşuyor.
Geç o tarafa.
Arabada kaldı be.
Geç sen de. Geç.
Ama çekmesen olur mu?
Böyle güler abi, çekmesen olur mu abi?
Çekmemizi istemiyorsanız böyle birleşmeyeceksiniz. Yasak olduğunu bile bile. O tarafa değil, bu tarafa.
Sigara yaptı.
Hadi.
Ayağım maske var, çeksene.
Lan çocuğun ne işi var orada?
Verdiniz mi beyefendi? Arkadaşlar
Burası sanki kumarhane değil de kahvehane gibi ama. Yani sanki hani kumar oynanmıyor da birkaç kişi gizli buluşmuş. Hani okey falan oynuyorlar gibi gözüküyor. <laughs> Şukur bakayım.
bak aranızda mesafe olsun. Herkes mesafeli bir şekilde otursun.
Anne orada öyle duruyor Allah'ım. Ya müthiş. Müthiş bir insan. Bakar mısın şu oturuşun güzelliğine ya? Acaba ben şunu acaba görünmez olduğunu düşünüyor olabilir mi şu an? Aleyna'cığım ikinci ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Type X sıfır hoş geldin. Azal da dokuzuncu ayında efendim. Ben öleceğim şimdi. Öf. Efe çift sıfır efendim. Üçüncü ayında hoş geldin. Zehra Akçan altıncı ayından hoş geldin. Öf Allah'ım ya. Müthiş müthiş müthiş. Bayıldım. Okey değil mi? Paralı mı oynuyorlar? Düşmeli oynamıyorlar mı? Mesela atıyorum işte iki yüzden düşersin. Öyle oynamıyorlar mı?
Tekrar soruyorum. Kimler kimliğini vermedi?
Ben vermedim.
Kimliğini vermeyenleri karakola götüreceğim.
T C arabada bak.
Emniyetim kamyonu takım alıp geleyim.
Seninki T C.
bin dokuz yüz on abi bir çekme. bin dokuz yüz kaç? Tam kaç? Tam bin dokuz yüz kaç?
Ya mesela bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, böyle benim pandemi döneminde mesela denk geldim. Çok kalabalık malabalık durulan yerler var. Dip dibe durulan yerler var. Mesafenin hiç olmadığı yerler var. Hınca hınç dolu yerler var. Çok ilginç. Ben orada neden acaba hiçbir kontrol görmedim ki?
dokuz yüz on dokuz Merkez Çeşme.
Mesela metrobüslerimiz.
Gelmiyormuş ya.
İhbar olunca mı gidiyorlar? Bak kumarhane demiyor mu? Polis baskını diyor. Polis baskını. Belli ki bunlar kahvehanede okey oynamak için toplanmışlar abi. Öf. Öldüm ya. Yani şu an <laughs> gerçekten yani şu. Yani bu müthiş. Şu apayrı bir müthiş. Çünkü burada bak. Bak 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 bak. Bir saniye şimdi. Bir de bunu şöyle izle bak. Hı.
Demir!
Allah müthiş duygusal oldu. Öf.
Gönülden.
Ay bittim burada ya. Vallahi bittim be burada. Harika. Alternatif <laughs> aşk klibi. Ay. Oy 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 oy.